Haberimizle devam edelim. Aile ve Sosyal Hizmetler Bakanlığı mahalle mahalle hazırlanan sosyal risk haritalarıyla kırılgan grupları önceden tespit ediyor. altı yüz kırk sekiz sosyal gösterge ile oluşturulan bir sistem ve bu sayede hangi sosyal hizmete ihtiyaç duyulduğu da belirleniyor. Böylece risklere karşı erken müdahale imkanı sağlanıyor.
Bir sokakta fark edilmeyen kırılgan hayatlar, bir mahallede sessizce büyüyen riskler. Aile ve Sosyal Hizmetler Bakanlığı'nın geliştirdiği sosyal risk haritaları her bölgedeki ihtiyaçları görünür kılıyor.
Aile ve Sosyal Hizmetler Bakanlığı'nın hazırladığı haritalar sayesinde hangi bölgede hangi sosyal hizmete ihtiyaç duyulduğu belirleniyor. Böylece riskler tespit ediliyor.
Suça itilen çocuklar, bağımlılık ve kadına yönelik şiddet gibi başlıklar haritalar üzerinden analiz ediliyor. Mücadele için yol haritası oluşturuluyor. Bakan Mahinur Özdemir Göktaş'ın öncülüğünde yürütülen çalışmada altı yüz kırk sekiz sosyal gösterge esas alınıyor. Verilerle otuz beş farklı sosyal risk haritası hazırlanıyor. Elde edilen bilgiler çocuklar ve yetişkinler için ayrı ayrı değerlendiriliyor.
on sekiz yaş altı çocuklarımız için Çocuklar Güvende Sistemi içerisinde bu verilerin izleme ve denetlemesini yapacağız. on sekiz yaş üstündeki yetişkinler için ise aile rehberi sistemimizi ortaya çıkartıyoruz. Her ailenin bir aile rehberi de olacak. Hem aile rehberini kendinize devletten seçebiliyor olacaksınız.
Riskin yoğunlaştığı bölgelerde sosyal destek mekanizmaları devreye giriyor. Hane bazlı taramalarla risk puanı üzerinden değerlendirme yapılıyor.
Sosyal riske dönüşmeden önce bu kırılgan olan gruplardaki vakaları baştan yakalamayı planlıyoruz. Bu kadına yönelik şiddet sosyal risk haritasındaki herhangi bir kadının yaşayabileceği bir olası şiddet de olabilir.
Koruyucu ve önleyici adımlar vakalar yaşanmadan önce planlanıyor.
Aslında bu daha sonra ortaya çıkma ihtimali olan sosyal riski tamamen ortadan kaldırmak değil ama minimize etmek için çok önemli bir adım olacak.